Merhabalar, bu videoda size uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sertifikasını e-Devlet'ten rahatlıkla alma işlemini göstereceğim. Öncelikle e-Devlet'e giriş yapıyoruz. Arama kısmına uzman öğretmenlik ya da baş öğretmenlik kelimelerini yazalım. Uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik sertifikası doğrulama ve uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik sertifikası sorgulama modülleri geldi. Biz önce sorgulamaya bir bakalım. Buradaki teki işaretleyip devam et diyoruz. Sistemde yaşanan yoğunluktan dolayı sertifikamıza ulaşamıyoruz. Bu hatayı çok sayıda öğretmenimiz alıyor. Buna gerek kalmadan sertifikamızı nasıl kolay bir şekilde alırız? Hemen onu anlatıyorum. MEBBİS'e giriş yapıyoruz. MEBBİS'e giriş yaptıktan sonra sol tarafta kişisel bilgiler modülüne tıklıyoruz. Kişisel bilgiler modülüne tıkladıktan sonra sınav bilgileri modülüne tıklıyoruz. Burada en altta şurada gördüğünüz gibi kariyer basamaklarında yükselme ilişkin değerlendirme uzman öğretmenlik. Baş öğretmenlik olanlarda baş öğretmenlik yazar burada. Başarılı. Hemen şuradaki klasöre tıklıyoruz. Gelen ekranda sertifika no yazan yerde kutucuk içerisinde kod var. Bu kodu alıyoruz. Ana ekrandan uzman öğretmenlik yazalım. Gördüğünüz gibi şurada sorgulama, burada doğrulama var. Biz biraz önce sorgulama yapmıştık ve hata vermişti. Doğrulama yazan yere tıklıyoruz. Burada barkod numarası yazıyor. Barkod numarasından sorgulama yapmamız lazım. Bunun için öncelikle şunu yapıyoruz. Barkod numarasına MEB 19 UZM 2022 yazdık. Biraz önce MEBBİS'ten aldığımız 6 haneli kodu buraya yazıyoruz. Kodu yazdıktan sonra devam et butonuna basıyoruz. Gelen ekranda TC numaramızı yazıyoruz. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, kabul ediyorum kutucuğunu işaretliyorum. Devam et diyorum. Uzman öğretmenlik sertifikam hazır. Şuradaki ikona basarak bilgisayarıma kaydedebilirim. Baş öğretmenlik için ise barkod numarasında şurada UZM yazıyordu biraz önce. Biz buraya BAS, BAS yazıyoruz. Sonuna ise 5 veya 6 haneli olan MEBBİS'ten aldığımız numarayı yazıyoruz. Devam et diyoruz. TC numaramızı yazıyoruz. Devam et diyoruz. Buradaki tiki işaretliyoruz. Devam et diyoruz. Baş öğretmenlik sertifikamız hazır. Buradan yine bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Sor Öğretmenim Instagram sayfasını ve YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.